Herkese merhabalar, ben Swarcow. Bugüne kadar 60'tan fazla mouse denemiş birisi olarak sizlere bütün deneyim ve bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü incelememde ise çoğu kişinin bilmediği ama yakın zamanda isminin herkes tarafından bilineceği mükemmel bir mouse olan Pulsar Xlite Wireless var. Şimdi ise incelememize bir geçelim. Özelliklerine baktığımızda arkadaşlar 58 gram gibi gerçekten çok iyi bir hafifliğe sahip olup ergo dediğimiz sağ ele uygun bir şekle sahip. Boyut ve şekil olaraksa Zowie EC2 gibi olduğunu söyleyebiliriz. Switchlere geldiğimizde switchlerimiz Kailh GM 8.0 arkadaşlar, daha ne olsun zaten. Ayrıca mükemmel bir dış mat kaplamaya sahip, herhangi bir terleme problemi olmuyor. Şarj girişimiz ise Type-C bu arada. Böyle farklı türde delik yapısını belki de hiçbir mouse'da görmedik. Yani en azından ben hiç hatırlamıyorum. Normalde delikli mouse dediğimizde yuvarlak veya altıgen delikler oluyor. Bunun ise kendine has bir delikli yapısı mevcut ve çok hoş duruyor. Mouse'un alt tarafına geldiğimizde bir bakıyoruz mouse'un alt tarafı yok. Kocaman bir delik. Tabi bunun da sebebi mouse'u hafifletmek arkadaşlar. Zaten alt tarafta bir işimiz yok. O yüzden kazanabildikleri kadar hafiflik kazanmışlar buradan. Skatezler ise arkadaşlar PTFE skatez ama cidden kaliteliler. Ben bu kadar kaliteli stok PTFE skatezi bir tek XM1R'da falan görmüştüm. Yani cidden başarılı. Sensöre geldiğimizde ise sensör en yüksek seviye sensörlerden olan PixArt 3370 sensör. Bu sensör bize 400 IPS, 50G Acceleration ve 20.000 DPI gibi değerler sunuyor. Daha da ne olsun. Bu mouse'un malzeme kalitesi beni gerçekten şaşırttı. Hani bu kadar delikli falan olmasına rağmen hiçbir esneme yok, hiçbir gıcırdama yok mouse'da. Bu da gayet güzel bir durum. Şimdi mouse'un şarj kablosunu adamlar öyle bir yapmış ki hani kablolu kullansan hissetmezsin kabloyu. Gerçekten çok güzel parakordumsu bir kablo olmuş. Hani böyle ciddi anlamda hafif, gerçek parakortlara çok benziyor. Şimdi kutu tasarımına ve kutu içeriğine geldiğimizde arkadaşlar bir kere ben kutu tasarımını gerçekten çok beğendim. Ve böyle kutunun kalınlığı falan da ciddi anlamda güzel. Kutu içeriğinden arkadaşlar öyle pek bir şey çıktığı yok. Hani ekstradan skates falan gelmiyor yanında. İşte mouse'un şarj kablosu, alıcısı, mouse'un kendisi ve böyle sticker vesaire geliyor. Onun haricinde mouse'un yanında ekstradan fazla bir şey çıkmıyor. Ha belki ekstradan skates çıkabilirdi ama belki ileride koyarlar artık, bilemiyorum. Bu zamana kadar hep PTFE skates, PTFE skates dedik. Adamlar cam skates de yapmış ya. Bildiğiniz temperli cam arkadaşlar bu. Tabi ekstra olarak satılıyor. 22 dolar gibi bir fiyatı var. Bunun da özel bir videosu bu videonun yayınlandığı tarihin ertesi günü gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Yok böyle bir şey çünkü gerçekten efsane. Şimdi karşımıza 3 tane mouse var arkadaşlar. Logitech G Pro X Superlight, Pulsar Xlite Wireless ve Zowie EC3C. Şimdi gelelim bunların şekil açısından bir karşılaştırmasına bakalım. Şimdi G Pro X Superlight simetrik bir tasarıma sahip arkadaşlar. Pulsar ise ergo bir yapıda. Malzeme kalitesi açısından ikisi de birbirinden güzel. Burada şu olay garip geliyor bana. G Pro X Superlight deliksiz olmasına rağmen 60 gram, fakat Pulsar'da alt kısım neredeyse olmamasına rağmen 58 gram. Burada Logitech nasıl hafif bir malzeme kullanmış anlamadım açıkçası. Şimdi ise karşımızda X-Lite'ın şeklinin esinlendiği Zowie EC serisinden Zowie EC3C var arkadaşlar. Bu Zowie EC serisi bu ergo mouse'ların atasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bakın zaten ne kadar çok benziyor görüyorsunuz şekil açısından. Sadece EC3C'de boyut biraz daha küçük. Zaten Xlite Wireless'ta Zowie EC2'ye benzediğini söylemiştim. Şimdi bu mouse hakkında düşüncelerime ve birkaç bir şeyden, fiyattan vesaire bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar mouse yaklaşık bir haftadan fazladır bende. Normalde birçok mouse var bende ama ana mouse olarak G Pro X Superlight kullanıyordum. Ama bu geldiğinden beri bu mouse'a inanılmaz böyle kanım ısındı. Biraz da performans artışı falan hissettim kendimde. Ha bu arada şundan da bahsetmek isterim. Ben ergo mouse kullanamam, nefret ederim. Benlik bir durum yani. Hani ergolar kötü demiyorum. Benim el ve tutuş şeklime uygun olmuyorlar. Ama bu mouse'u ben nasıl kullanıyorum onu çözemedim. Hani resmen daha iyi hissediyorum kullanırken. Hani artık ana mouse'um Xlite Wireless oldu diyebilirim. Bu kanımın ısınma olayını zamanında XM1R içinde yaşamıştım. Gerçekten o da çok güzeldi. Renk olarak wireless modelinde 3 seçenek var. Siyah, beyaz ve bende olan kırmızı modeli. Özellikle kırmızı istedim çünkü beni bilen bilir böyle. Mouse'da farklı sıra dışı ne renk varsa onu kullanmayı çok isterim. Pulsar firmasını ben Glorious'a çok benzetiyorum. Hatta onlardan bir tık daha iyiler. Kullanıcı yorumunu dikkate alıyorlar ve kendilerini bu doğrultuda geliştiriyorlar. Şimdi Pulsar 2022'de yeni modeller çıkaracak. Bunlara örnek olarak Xlite V2 ve Xlite Mini gelecek. Bir de böyle videoda ufaktan gösterdikleri simetrik bir mouse projeleri var. Onu da merakla bekliyoruz bakalım. Ayrıca arkadaşlar bu mouse'u yakın zamanda Türkiye'de de satın alabileceksiniz. Ne fiyattan gelir bilemeyeceğim. Umarım güzel bir fiyatlandırmayla gelir. Yurt dışı fiyatına baktığımızda 75 dolar gibi bir fiyatı var. Vergi ve kargo hariç tabii ki. Şimdi kıyaslama yaparsam Model D Wireless'la aynı fiyatta. İkisi de Ergo hafif wireless grubunda çok iyiler. Aynı sensör ve aynı switchlere de sahipler. Özetlemek gerekirse ben bu kalitede bir ürün beklemiyordum. Beni cidden çok şaşırtan bir ürün oldu. Kesinlikle tavsiye ederim o yüzden.
Palm Grip bu mouse'un ergonomisinden dolayı bu mouse'da en rahat kullanım şeklini sunuyor. Bu mouse'da Claw Grip'te de gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela Claw Grip kullanıcısıyım ve herhangi bir sorun çekmedim. Yapısından dolayı fingertip için öyle pek rahat bir mouse olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi yazılımına geldiğimizde arkadaşlar aslında böyle bayağı detaylı bir yazılım bizi karşılıyor. Burada hangi tuşa ne atamak istediğinizi seçiyorsunuz. Atıyorum bunun yerine DPI falan bile atayabiliyorsunuz bu tuş yerine. Sonra burada debounce kısmı var arkadaşlar. Bunun Glorious'ta da vardı bu. Bu switch'in hassasiyetini ayarlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra buradan DPI ayarları var. Burada istediğiniz kadar seviye yapabiliyorsunuz DPI. Atıyorum 4 tane yapıp işte sürekli 4 tane değiştirebilirsiniz. Ben bir tane kullanıyorum normalde de 2 olarak seçtim. Yani 800 DPI seçtim. Aynı zamanda buradan bu mouse'un altında bir ışık vardı hatırlarsınız. Onun rengini buradan seçebiliyorsunuz. Ufak bir renk yani. Buradan isterseniz onu düz veya işte nefes alma efekti yapabiliyorsunuz. O da şarjınızı etkiler tabii ki de. Ha bu arada şeyden bahsetmeyi unuttum. Mouse'un şarjı ciddi anlamda uzun süre gidiyor arkadaşlar. Zaten herhangi bir RGB aydınlatma vesaire olmadığı için. Hani ben aldığımdan beri bir haftada hani hiç şarj etmemiştim. Geldiğinden beri takmamıştım. Bir dün falan taktım böyle azıcık. O da %60'a kadar falan geldi. Hani şarj ömrü açısından ciddi anlamda uzun.
Burada USB polling rate var. Bunu da her zaman 1000 Hz'de kullanalım. LOD ayarlıyoruz arkadaşlar. Sensörün algılama mesafesi. Ben hep 1 milim alışkınım. O yüzden ben de 1 milim seçili. İsterseniz 2 milim falan seçersiniz. Burada biraz daha böyle nasıl denir? Gelişmiş ayarlar var. Ya hiç kurcalamadım, bilmiyorum. Kurcalamayı da sevmem o yüzden hani böyle. Sonra burada mouse hassasiyeti var. Bu da galiba sensörle alakalıydı. Ona hiç dokunmuyorum ben. Şu an 10 numara çünkü yani standart haliyle gerçekten iyi. Burada bu scroll tuşunun hızı var. Yani standardı 3'tü. Hani gayet iyi, böyle yukarı aşağı yaptığım zaman gayet hızlı bir şekilde oluyor. Bu da double click speed. Bu da büyük ihtimal switch ile alakalıydı. Onu da kurcalamadım. O yüzden bilemeyeceğim. Bir de burada makro kısmı var. İlgilenmediğim için bilmiyorum. Yani anlayacağınız yazılım böyle. Her şey var. Hani bir mouse'da yazılımda ne olabiliyorsa hepsini koymuşlar. O da gayet güzel olmuş.